Bu arı mesela müthiş yavru öldürmüş sanki. Bunlar doğmak üzere olanlar galiba. Evet, soluk olanlar var. Bazıları kopuk. Muhtemelen sökerken yavruya yatmış ve e, soğuklar bastırınca bu söküyor. E şimdi bu gibi durumlarda acaba diyorsun kovan söndü mü? Evet. Öyle bir durum yok. E, şu an ben arkadaş şurada mesela sırlı bal görüyorum. Arılar sağlıklı. Ve öleni kapının dışına atmışlar ya da bir miktar yavru sökmüştür. Onu kapının önüne koyuyor. Ee, uzağa da gidemedikleri için burada bu kalmış.